Evet sayın seyircilerimiz, <laughs> ana haber bülteni gibi oldu. Hoş geldiniz. Bugün videom dolu dolu ve değişik oldu. Nasıl değişik oldu? Bugün arkadaşımla yemek yerken size bir video çektim. İlerleyen saatlerde onu izleyeceksiniz. Bugün gün içerisinde size ne yaptığımı anlatacağım. Sabah kalktım, bir 101'e gittik Deren'le. Bir yağ aldım 1 litrelik. Burada. <laughs> Elmas göstersin size. Bir bingo aldım. Bingo boykot mu bilmiyorum ama bakmadım. Aslında bir bakayım. Bir daha almayayım. Benim nefesim daraldığı için arkadaşlar ben hani bunu alıyorum. Acı almıyorum. Bunu alıyorum. Acı gibi zaten. Bu da çamaşır suyu gibi. Hani onu kullanıyorum. Nefesimi daraltmıyor. Bingo boykot mu? Bakalım. Evet, boykot ürünler içinde değil diyor. Boykot değilmiş. 101'den aldım arkadaşlar. Yumuşatıcımız yoktu. Ben normalde yumoş kullanıyordum ama boykot olduğu için hani bunu kullanacağım bugün. Kokusuna da bakmadım. Sizinle beraber bakalım. Orkide yazıyor. Güzel kokuyor. Kötü değil. <laughs> Bizi idare etsin. Çünkü bayağı bir yani çamaşır var evde yemur.
Aynen.
De ben bugün bu perdeleri yıkamayı düşünüyorum. Cidden. Ben daha geçen yıkadım ama yine yıkamak istiyorum. Yani sürekli bir temizlik yapmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Yani öyle. Fatma Deren de içeride tablet oynuyor. Aslında bugün Fatma Deren'e biz robot alacaktık arkadaşlar. 101'de bir robot gördü. İlle de abla alalım, abla alalım dedi. Yani paramın da durumu yoktu aslında ama yani onu da kırmak istemedim. Onu kırmak istemiyorum. Yani bazen beni sinirlendiriyor. Hani kızıyorum ona ama o benim hayattaki en değerli varlığım. O yüzden yani ona da şey yapmak istemedim. Kırmak istemedim. Alacaktım. Geri de satılmış. Çok üzüldü. Oy oy. İşte dün ne yaptık Emoş? Anlatalım biraz.
Hiç.
Dün Emoş biraz dışarıları topladı. Çitki kıydı. Ben de bir ev barkı toparladım. Ondan sonra babam köye yıktık. Geri Emin ablayla şeye gittik. Halıcıya. Hey Emoş?
Aynen.
Aynen halıcıya gittik. Bugün belki kahveye gidebilirim Emin ablaya. Orada çekim yapabiliriz belki çocuklarla. Bildirim geldi. Korktum titreyince. Hikmet Emmi nereye gider ki?
Gezer o.
Aynen.
Vallahi öyle arkadaşlar. Bizde durumlar vahim. <laughs> Vallahi zoba kovalarını dolduracağım, bayağı da yakacağım. Çünkü var ya böyle aşırı bir soğuk var şeyde, köyde, bizim köyde. Daha yeni bir markete gittik Fatma Deren'den, dondum yani. Ben kabanımı giydim dün. Cidden yani o kadar soğuktu ki bir de motor. Böyle motoru sürdükçe böyle yüzüme vuruyor benim. Arkaya Emoş oturuyor. Arkada Emoş'la Fatma bilmiyorum. Öne ben oturuyorum arkadaşlar. Hani çocuklar hasta falan olur diye. İnanın yani bayağı bir ayazı yedim dün. <laughs> Yüksel Ala'ya gittik Emin ablayla. Yüksel Ala'da ekmek gidiyormuş. Orada Meryem arkadaşım da vardı işte annesiyle beraber. Annesi ekmek gitmiş orada. Aslında orada bir çekim yapardım. Hani yapmamı istediler. Orada bir takipçimle karşılaştım. Buradan ona da selam olsun. O beni hep izliyormuş. Onunla da bir fotoğraf çekindik. Ya böyle insanların böyle sana hayranlık duyması, seninle fotoğraf çekmesi falan <laughs> güzel bir şeymiş. <laughs> Ünlü olduk mesela. <laughs> Neyse arkadaşlar öyle işte bir çay içtik Yüksel Ala'da. Ondan sonra da halıcıya gittik. Ekmekten kalkmışım şurada. Daha saat 8 mi 7 mi onu da bilmiyorum arkadaşlar valla. Bugün Emoş'la kahvaltıyı erken yaptık. Fatma Deren uyutmadı robot robot diye. Şimdi de kendi uyudu mu ne yaptı salonda. Şimdi videoyu kapatalım. Bir evi barkı temizleyeyim arkadaşlar. Hem onu ekleyeyim hem de arkadaşımla yemek yediğim, sohbet ettiğim videoyu ekleyeyim. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Yani çünkü bayağıdır acelemiyordum her yeri yemoş.
Aynen.
Yani bir haftadır falan. Dezenfekte etmem lazım. Çünkü ben duramıyorum. Yani arkadaşlar param da daha yeni <laughs> elime geçti. Vallahi kusura bakmayın. Şimdi aldım. Yani şimdi temizlik yapmak durumundayım. Yani sıvı sabunla falan yapıyoruz. Dezenfektan ayrı bir şey ama yani. Tamam yani sabunla falan her gün yıkıyoruz. Lavaboyu işte tuvaleti falan ama dediğim gibi dezenfekte etmek her zaman aynı. Fatma Deren'in sesi geldi. Vallahi Emoş bakayım bir evimi süpürür, onu mu çekerim. Yani bilemiyorum. Evde de bayağı iş var. Mutfağı falan toparlamam lazım. Yani geçen gün bir temizlemiştik sizlerle beraber ama tekrar battı. <laughs> Yani temizlik çok nankör bir şey <laughs> bence arkadaşlar. Cidden yani çok nankör. Hiç böyle yani temizliyoruz. Bir gün temiz kalayım demiyor yani. Hemen gidip atıyor. <laughs> Cidden. Aslında ben de bir şu koridorla girişe halı kestirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama kameramın takside olduğu için kameramı ödüyorum önce. Valla halıdan da daha önemli şeyler arasında kış katığı almam lazım ama yani nohutumuz, fasulyemiz falan var tarlamızdan ama yani işte böyle ev ihtiyacı, tursi, limoş işte Demiş başka?
Ya.
İşte yağ falan. Yağ vardı aslında bu ay çabuk. Gerçi ben yağı 5 kilolu 3 ay falan kullanıyorum arkadaşlar yani. Emoş'a <laughs> sorun. Hani ben çok az az kullanırım yağı. Bir de fritözümüz var bizim zaten. Orada da patatesi işte kızartılacak şeyleri zaten orada kızartıyoruz. Yani öyle. Ben bir patlak yağ 3 ay <laughs> kullanıyorum. Zülfiye de 3 ay kullanıyor. Niye Emoş?
Aynen.
Ya bizi öyle kullanıyor. Fakirliğin gözü kör olsun arkadaşlar. <laughs> Bu arada Zülfiye ile de konuştuk. Onların da bir hayırlı işi varmış. İşte o da oraya elbise falan bakıyordu. Dün biraz konuştuk. Ey Fatma, aç kapıyı.
Yere koy aç.
Neyse arkadaşlar, temizlik yaparken görüşelim. Evet arkadaşlar, ben bugün dil kursuna geldim. Arkadaşımla beraber yemek yiyeceğiz. Ne yaptın kanka?
İyi, sen ne yaptın?
Ben de iyiyim. Bayağıdır görüşmüyorduk arkadaşımla.
Aynen.
Dedim bir hani görüşelim falan. O beni aradı. Kanka şu güzelmiş de bunda fiyatı biraz tuzlu gibi.
Şu da güzel.
Makarna mı yesek? Makarna.
Şu da çok güzel gibi.
Kanka onu yiyelim o zaman. Neli bu?
Bakalım. Bakalım körüle.
Evet kanka bakalım.
Ben canım şundan istiyorum.
Arkadaşlar bu yemek fiyatları neden bu kadar çok pahalı? Bakın böyle. Tavada tavukta yiyeceğiz arkadaşlar. Burger King boykot ürünü olduğu için oradan yemeyeceğiz. Tavada tavuk boykot mu bilmiyorum ama araştırmadım. Değil gibi <laughs> geldi. Buraya geldik. Hem de buranın menüsü daha güzeldi. Canım köfte çekti. Aynen tavada tavuk. Evet arkadaşlar, yemeğimiz gelince görüşelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi siparişimizi verdik. Siparişimizi bekliyoruz. Meryo sen ne yaptın?
İyi kanka, sen ne yaptın?
Vallahi ben de aynı. Ay insanlar niye bize bakıyor ya? Arkadaşlar böyle sanki bir kötü bir şey yapıyormuşuz gibi bize bakıyorlar. Çok böyle canım sıkıldı. Ay burası pek kalabalık değilmiş bugün.
Aynen, çok sakin.
Hı, çok sakindi. Normalde bizim geldiğimizde çok kalabalık oluyordu. Bugün biraz iyi. Ya da tam bir öğlen arasına biraz geçti ya, o yüzden de olabilir. Çünkü öğrenciler falan da geliyor buraya.
Aynen olabilir. Saat 2:30.
Aynen 2. Normalde 12.30'da falan çıkıyorlar. Çünkü ben var ya otobüse bindiğim zaman şey oldu. Öğrenciler daha yeni gidiyorlardı okula.
Ha, aynen.
Sen ne yaptın? Düğün ne zaman Serkan'ın?
İşte Ekim'in 18'inde bizim düğünde. Öyle.
Ee, Şöyle göstereyim size. Bunu ortaya koyacağım. Makarna söyledik, Koreli.
Evet.
İlk defa deneyeceğiz. Yeni ürünleriymiş. Bayağı lezzetli, doyurucu gibiydi. Bakalım, test edeceğiz. Bugün de böyle mukbang gibi videoma bir değişiklik olsun dedim arkadaşlar valla. Bir de şöyle, kanka biz dün var ya video çektik, tamam mı?
Evet.
Levga yenge falan var ya.
Biliyorum.
Hacer ablayı sürekli linçlediler böyle işte. Yiyor, içiyor falan. Arkadaşlar lütfen yani benim kanalımda başkalarını linçlemeyin. Yani cidden çok böyle sinirlerim bozuluyor yani.
Yani bence de.
Yani bilmiyorum. Düğün mün yok iyi koydu.
Yok şu aralar hiç yok yani.
Aa, hiç yok bu aralar.
Duruldu şu ara. Bizim düğün var işte de. Bilmiyorum. Bir de nişan var işte.
Hı hı. Kanka sen açıktan okuyor musun?
Yok hayır okumuyorum ben bırak.
Niye?
Bırak.
Niye bıraktın sen? Kanka açıktan okusana, diploma falan alırsın.
Bilmiyorum okurum belki.
Diyorum ya herkes bize bakıyor. Böyle şimdi kamerayı açıp buraya konuşuyor ya. Normalde ben karşıda oturuyordum. Buraya geldim. Hani bir video çekelim Meryem falan dedim. Meryem de beni kırmadı. Öyle Meryem sen kaç yaşındasın? Biraz seyircilerimize kendini <laughs> Şimdi böyle evlilik programı gibi oldu. <laughs>
Evet. 18 yaşındayım ben işte öyle.
Ama kameraya yabancılık çekmez. Zaten kameraları seviyor. Aslında TikTok falan da çekiyor.
Aynen.
Biraz şöyle ilgi verse TikTok'a bayağı yani gideri var. Yani kanka büyür biliyor musun şeyi?
Ya bizim köyde biraz şey yapıyorlar işte o yani sevmiyorlar.
TikTok'ta da çok.
Yani bir video atsan hemen böyle eleştiriye açık.
Aynen. Ay teşekkür ederim.
Şöyle buyurun.
Zahmet oldu.
Afiyet olsun efendim. Yok zahmet.
Sağ ol.
Şöyle buyurun.
Arkadaşlar böyle. Tut da kapak fotoğrafı çekeyim. Tamam. Orada çekerim ben onu. <laughs> Ayarlarım. Kanka biraz bizim köyde linçliyorlar böyle şeyleri.
Hani bayağı biraz değil.
Aşırı linçliyorlar. Ay çok sıcak kanka. Ama bardak, tabak da çok güzelmiş.
Aynen.
Bardak diyor. <laughs>
Altın.
Vallahi.
O ne?
Onlar bize bakıyor, biz onlara bakıp gülüyoruz. <laughs>
Neyse boş ver kanka.
Neyse boş ver. Ay burada Onur Atahan olacaktı.
Evet Onur Atahan'a da selamlar buradan.
Selam. O da orduya gitti. Ay kanka nasıl güzelmiş ordu. Onur çekmiş.
Ordu güzel ya.
Bayıldım. Kanka var ya Onur bana dedi ki sana dedi oradan üniversite yazayım dedi. Gel okuyalım burada. Ben gitmedim.
Niye kanka?
Kanka pişman mı oldum mu? Oldum yani cidden.
Yani olsun ya. Ay çok güzel kokuyor değil mi?
Kanka çok güzel kokuyor.
Bakalım.
Ay tadı çok güzel kanka.
Bakalım kanka.
Ay bugün de bir ayrı güzel olmuşuz kız.
Evet.
Her zaman güzeliz.
Her zaman güzeliz ama neyse.
Biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın da mantar da varmış.
Resmini çekseydik. Videoyu kapat istersen.
Evet arkadaşlar. Biz böyle bir yemeğimizi falan yiyelim. Bir şeyler içerken devam ederiz videoya.
Ay çok güzel değil mi?
Bence de çok güzel.
Çok güzelmiş.
Kanka böyle devam ediyor mu bu?
Yok ben bitiriyorum.
<laughs> Şu kanka şunlar da çok tatlı. Kanka bu gece lambası mı acaba?
Galiba çok tatlı.
Şekerler. Alive.
Bak bu sefer de ikili ikili atıyor.
Ha?
Gördün mü?
Gördüm. Kanka şu günlükler de çok güzelmiş. Gel bu tarafa bakalım. Bu şartlar altında biz niye? Biz yine iyi insanlarız. Alay.
Çok güzel değil mi?
Kanka ben geçen birinin Instagram'ında görmüştüm bunu.
Şey mi?
Ha.
Güzel değil mi?
Çok güzel. Ay bana kimse bundan almadı arkadaşlar. Gerçekten çok sinirlerim bozuldu şu an. <laughs> Kanka şu çok güzel.
Bir gidelim.
Ay işte Doraemon.
Tamam.
Gel kanka.
Küçük büyükler var.
Yavaş kanka. Suluklar çok güzelmiş. Kanka şu anahtarlıklar çok güzel.
Ne?